Şu an otuz beş yaşındayım. Bahsedeceğim olay bundan on iki yıl önce meydana geldi. Ben sekiz yaşındayken babam bizi terk edip gitti. Annem ve babam zaten oldum olası birbirleriyle anlaşamazlardı. Birkaç kez tekrar birleşmeyi deneseler de bu mümkün olmadı. Sonunda annem ve ben bulunduğumuz ilden taşındık. İstanbul'a geldik. Annem tekstil atölyesinde çalışıyordu. Ben de liseyi zar zor bitirmiştim. Pek çalışkan bir öğrenci değildim. Ancak kendimce farklı yeteneklerim vardı. El sanatlarına yatkındım. Enstrüman çalabiliyor, çizim yapabiliyordum. Lise bitince annem bana, "Oğlum ne yapmayı düşünüyorsun? Bir yerde çalışacak mısın yoksa Ö S S sınavına hazırlanmak ister misin?" diye sordu. O zamanlar Ö S S sınavı vardı. Üniversite okumak istesem de annemi yalnız bırakmak içimden gelmiyordu. Sınava girsem İstanbul'da iyi bölüm tutturacağımdan emin değildim. Hatta belki barajı bile geçemeyecektim. Hem ben okursam annem tek başına bana nasıl destek olacaktı? Artık ben de bir işin ucundan tutup ev ekonomisine katkıda bulunmak istiyordum. Bu sebeple hayır anne dedim. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Ben de seninle birlikte çalışacağım. Kısa bir süre sonra annemle birlikte tekstil atölyesinde çalışmaya başladım. Annemle birlikte kendi yağımızda kavrulup gidiyorduk. Gizli ilimlere, astrolojiye, havas gibi konulara çocukluktan beri meraklı biriyimdir. Vakit buldukça da bu tarz kitaplar okuyordum. Sahafları gezip eski kitapları topluyor, içlerinden Türkçe olanları okumaya çalışıyordum. İşten arta kalan zamanlarda adminlik yaptığım bir site vardı. Burada zaman geçiriyordum. İsmini vermeyeceğim. Bu sitenin sahibi Ahmet abi. Annem ve benim çalıştığımız atölyenin patronuydu. Ahmet abi gerçekten gizemli bir insandı. Hem teknolojiyle hem de gizemli ilimlerle müthiş derecede ilgileniyordu. Bu konularda son derece bilgiliydi. Ben de ondan öğrendiğim bilgilere kendi gözlemlerimi katarak madde ve ruh dünyasına farklı bir pencereden bakmasını öğrenmiştim. Ahmet abiyle bir gün iş çıkışı konuşurken bana seninle ilgi alanlarımız aynı. Benim sitemde adminlik yap, çevre kazanırsın, farklı konularda bilgi sahibi olursun dedi. Çok sevinmiştim. Heyecanla tamam abi dedim. Kısa süre sonra Ahmet abi beni admin olarak kaydetti. Burada farklı insanlarla büyü, madde, ruhçuluk, U F O'lar, galaksiler ve bilinmeyen gizemli olaylarla ilgili sohbetler ediyorduk. Her zaman mutlaka ilginç bir konu gözüme takılıyordu.
Bu işi çok sevmiştim doğrusu. Çünkü tekstil işi beni bunaltıyordu. Asosyal biri değildim ancak işten vakit kalmadığı için arkadaş da edinemiyordum. Bu yüzden bu site bana yeniden biraz olsun nefes aldırmıştı. Genelde konuları başlatan ve olayları farklı bir gözle bakan üç beş çekirdek bir grubumuz vardı. Gerisi sitenin daimi olmayan üyeleriydi. Ama biz çekirdek grup hemen her gün aktiftik. Neyse, günler böyle akıp giderken bir gün sohbet penceresinin yeşil olarak yandığını gördüm. Herhalde bizimkilerden biridir diye düşünmüştüm. Medusa nickli bir üyenin bana yazdığını gördüm. Bu isme aşina değildim. Bana selam vermişti. Ben de ona selam verdim. Biraz sohbet ettik. Daha sonra sohbet ilerleyince bir gün benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Birkaç kez görüştük. Ardından da beni sevdiğini söyledi. Kafa yapımız aslında tam olarak uymuyordu. Ama o zaman o kızcağızı reddedemedim. Neyse, böylelikle bir ilişkinin başlangıcı benim için ise hayatımın en kötü zamanlarından biri başlamış oldu. Bu kızla ne zaman görüşsek insanların içinde birdenbire parlayıveriyor ve beni her yerde rezil ediyordu. Kaç kere ona sinirlerine hakim ol dediysem de laf geçiremedim. Bazen gülüyor, hemen ardından ağlamaya başlıyordu sebepsiz yere. İlk etapta ben bunun psikolojik bir rahatsızlığı olduğunu zannetmiştim. Çünkü bazen sinirlerimiz bozulduğunda da ne yaptığımızı bilemeyiz. Anlayışlı ve yumuşak bir şekilde davranıyor, onun problemlerini dinlemeye çalışıyordum. Ama devamlı küçük şeyler yüzünden kavga ediyorduk. Zamanla gerilimin dozu arttı. Gerçekten çok bunalmıştım. Birinci ayımız biterken bir gün çok tuhaf bir şey oldu. Akşam olmuş, yatağıma çekilmiştim. Kısa sürede sızmışım. Bir ara tuvalete gitmek için yerimden kalkacaktım ki sol ayağımın üzerinde bir ağırlık hissettim. Loş ışıkta yüzü bana dönük bir metre boyunca siyah giyinmiş bir canlının ayağımın üzerinde oturduğunu fark ettim. Öyle bir bağırdım ki tüm mahalle ayağa kalktı sanırım. Annem hızlıca odama girip "Oğlum neyin var senin? Delirdin mi gece gece?" dedi. Anneme, "Anne az önce burada bir şey oturuyordu" dedim. Annem yüzünü ekşitti. "Oğlum işe gitmemek için bahane arıyorsan daha mantıklı şeyler bul. Benim sinirlerimi oynatma" dedi ve odadan çıktı. Son zamanlarda işe geç gittiğim oluyordu. Annem de bu yüzden bana biraz laf sokup odasına gitti. Neyse, o gün sabaha kadar uyuyamadım. Atölyeye gittiğimde gözlerim artık kendi kendine kapanmaya başlamıştı. Neredeyse başımı makineye koyup uyuyacaktım. Paydos vaktini iple çekiyordum.
Yılbaşı yaklaşmıştı. Patron yeni siparişler aldığı için o hafta fazladan çalışmamız gerekiyordu. Uykusuzluk da basınca iş iyice çekilmez oluyordu. Elimi yüzümü yıkayıp yeniden makinenin başına oturdum. Biraz kendime gelmiştim. İş bitince anneme, "Anne sen git, benim biraz işim var" dedim. Annem de "Tamam oğlum, git gez, biraz kafanı topla. Bir daha seni saçma sapan hallerde görmek istemiyorum" dedi. Annem iş söz konusu olunca çok disiplinli bir kadındı. Yorulmak nedir bilmez. Saatlerce çalışırdı. Aynı durum benim için söz konusu değildi. Kızın yanına gitmek için tekrar otobüse bindim. Bu esnada kafam ister istemez gece yaşadığım olaya takılıyordu. Adminlik yaptığım forumda bolca cinli hikayeler anlatılsa da ben gece gelen şey tam olarak ne olduğunu ve neden geldiğini çözememiştim. Kendimin bir musallata uğrayabileceği hiç aklımdan geçmemişti. Biraz panik yaptım. Biri bana büyü yapıyor desem eve gelen giden yoktu. Akraba yok. İş yerinde kimseyle konuşmam. Kendim bir belaya uğradım diye düşünsem define arama, ruh çağırma gibi şeylerle işim olmaz. Kaynar suyu dökerken bile besmele çekerim. Bu düşünceler beynimi kurcalarken aklıma Ahmet abiyi arama fikri geldi. Ancak sonra vazgeçtim. Kocaman adamsın, sen korkuyor musun der ve benimle alay eder diye çekindim. Otobüsten inince kızı aradım. Sonra buluştuk. Ona gece yaşadığım tuhaf olayı anlattım. Gayet sakin bir biçimde beni dinliyordu. Konuşmam bitince bütün bunlar sana garip gelmiyor mu dedim. Bence sen rüya görmüşsün dedi. Çok sinirlenmiştim. Rüya ile gerçeği ayırt edebilecek durumdaydım çok şükür diyerek hiddetle çıkıştım. Sonra bu meselede yine kavgayla sonuçlandı. Tekrar otobüse binip eve gittim. Annem televizyonda haberleri izliyordu. Canım çok sıkkındı. Hamsi yapmıştı. Yemek yiyip odama çekildim. Uykusuzluğun verdiği rehavetle uyuyakalmıştım. Gece bir ara büyük bir gürültü sesiyle uyandım. Tam karşımda duran ayna yere düşmüş, kırılmıştı. Herhalde yerinden çıktı diye düşündüm. Kırık parçaları temizledim ve yeniden uyudum. Sinirlerim o kadar bozulmuştu ki karşımda bir uzaylı görsem birader beni rahat bırak diyecektim. Neyse, tekrar uykuya daldım. Tekrar uyandığımda kanter içindeydim. Rüyamda yine bir metre boyundaki siyah canlılar yanıma gelmiş ve etrafımda çember oluşturmuşlardı. Her tarafta kan izleri vardı.
Çığlık sesleri yankılanıyordu. Hayatım boyunca böyle kötü bir kabus görmemiştim. O gün ölü gibi gezdim. Gördüğüm rüya aklımdan çıkmıyordu. Forumdaki birkaç arkadaşıma bahsettim. Onlar da bana sen musallata uğramışsın dediler. Bunu ben de biliyordum artık. Fakat sebebini bir türlü çözemiyordum. İlerleyen günlerde kabuslar giderek artmaya başladı. Gözlerimi kapatmaya korkar hale gelmiştim. Antidepresan içmeden uyuyamıyordum. Kız ile ilişkim aynı rutinde devam ediyordu. Yaşadıklarımı ona anlatsam da beni yalancılıkla suçluyor, inanmıyordu. Ortak noktamızda olmadığı için ona görüşmek istemediğimi söyledim. Adeta çıldırdı ve intihar edeceğini söyledi. Bu durum beni çok korkutmuştu. Böyle bir vebale giremezdim. Kimsenin benim için kendini öldürmesini göze alamazdım. Devam ettim. İlişkimizin beşinci ayına girmiştik. Benim gördüğüm kabuslar devam ediyordu. Zaman ilerledikçe rüyamda daha tuhaf varlıklar görmeye başlamıştım. İş yerindeki işimi aksatmıyordum ama iş dünyam paramparça bir haldeydi. Adminlik yaptığım sitedeki arkadaşlarım da mantıklı şeyler söylemiyorlardı. Bir tanesi beni çok bilindik bir üfürükçüye götürmek istedi. Kesin bir dille reddettim. Annem ise benim psikolojimin kız arkadaşım yüzünden bozulduğunu, bilinçaltımdaki sıkıntıların korkunç sembollerle yüzeye çıktığını söylüyor. Aranızı düzeltin, barışın, öfke biriktirmeyin diyordu. Kız arkadaşım yüzünden psikolojimin bozulduğu bir gerçekti. Ama kabuslar asla psikolojimin bir ürünü değildi. Bunu biliyordum. Bir gece oturma odasında uyuyakalmışım. Annem grip olduğu için o gün atölyeye gelmeyecekti. İzin almıştı. O da televizyona dalmış bir şeyler izliyordu. Birden uyuduğum yerden doğrulup bana ait olmayan kalın bir sesle Arapça bir şeyler konuşmaya başlamışım. Annem çok korkmuş ve paniğe kapılıp bana bir tokat atmış. Kendime geldiğimde annem beni sarsarak sen benim oğlum değilsin, benim oğlum nerede diye soruyordu. Tokat atıyordu bana. Bir an ayılıp anne ne yapıyorsun, neden vuruyorsun bana diye çıkıştım. Annem bir anda ağlamaya başladı. Sana bir şey olmuş oğlum dedi. Durumun çok ciddi. Seni hemen bir hocaya götürmemiz lazım. Bu iş böyle olmayacak. En başta tembelliğin yüzünden bahaneler uyduruyorsun. O kız seni sinirlendirdiği için bu hale geliyorsun sandım. Ama sen açıkça bir musallata uğramışsın. Ben sabahı edemem. Sakın sen de uyuma. Git bir abdest al. İki rekat namaz kıl dedi. Dediklerini yaptım. Sabaha kadar uyumadan bekledik. Dualar ediyorduk. Sabah olunca annem bavulumuzu toplayıp yürü gidiyoruz dedi. Anneme dönüp ben İstanbul'da bir hocaya gideceğimizi sanıyordum dedim.
Annem, senin durumun ciddi. Benim güvendiğim bir hoca var. Anneannelerin köyünde. Oraya gideceğiz dedi. Otogara gittik. Otogardan bir saat bekledikten sonra nihayet otobüs geldi. Otobüse binip anneannemlerin köyüne doğru yol aldık. Uykusuzluktan ikimiz de uyuyakalmışız. Bir ara rüya gördüm. Daha doğrusu kabus. Uyanıyorum ve az önce baktığım yeşil ağaçlar, tek katlı evler yok. Yerine gri bir tabaka var. Her yer koyu gri. Hiçbir şey yok. Yüzümü çevirip otobüstekilere bakıyorum. Tamamen boş. Tek başıma seyahat ediyorum. Sürücü koltuğuna bakıyorum, boş. Sonra irkilerek uyandım. Kısa bir süre sonra da merkezde indik. İneceğimiz yere gitmek için iki kez minibüs değiştirdikten sonra nihayet köye varmıştık. Annemin teyzesi hala köyde yaşıyordu. Annem hem hocayla hem de teyzesiyle konuşmuş ve durumu anlatmış. Bu yüzden teyzesi bizi görünce hiç şaşırmadı. İçeri girip üstümüzü değiştirdik. Ardından hocanın evine gittik. Kapıyı hocanın eşi açtı. Bizi içeri buyur etti. Hoca bana bakıp, annen bana biraz durumundan bahsetti. Ama ben bir de senden dinlemek isterim. Ne zamandır bu haldesin? Nerelere gidiyorsun? İçkin kumarın var mı? Cünüp gezer misin? Kimlerle arkadaşlık ediyorsun gibi tuhaf sorular sormaya başladı. Hocaya, bakın hocam dedim. Ben kendi halinde biriyim. Annem size anlatsın. İçkiyle, kumarla işim olmaz. Kimseye bir kötülüğüm dokunmaz. Bana da kötülük yapan birini tanımıyorum dedim. Hoca tamam anlamında başını salladı. Ardından eşinden su istedi. Su geldikten sonra hoca bana bakıp, bana söylediğin şeyler doğru. Doğru olmasa zaten bunu anlardım dedi ve anlatmaya başladı. Sen bir kızla tanışmışsın beş altı ay önce. Bu kız da senin gibi öteki alemle, gizemli konularla ilgileniyor. Ama bir sor, neden ilgileniyor? altı yaşındayken pis bir su kenarında bilmeyerek bir cinli ayı öldürmüş. Onlar çoluk çocuk olmasına bakmazlar. Bu yüzden kız arkadaşını sahiplenmişler. Onunla kim evlenmeye kalkarsa büyük bir musibete uğrayacak. Benden sana tavsiye, kaç kurtul evladım dedi. Hocaya bakıp, hocam bu işin bir çaresi yok mu dedim. Hoca biraz düşünüp, sana bir terkip vereceğim. Eğer bunu okuyup kırk gün kıza içirebilirsen kurtulur inşallah. Ama senin kaderinde bu kız yok evladım. Bunu yine de bilmiş ol dedi. Hoca benim için de bir koruma tılsımı yaptı. Ertesi gün İstanbul'a geri döndük. Hemen kız arkadaşımla buluştuk. Gelirken anneni de getir dedim. Annesini birkaç kez görmüştüm.
Annesi gelince bir ara kız arkadaşımın kalkmasından istifade edip ona durumu anlattım. Bunu kırk gün boyunca okursanız her şey düzelecek dedim. Annesi o eskidendi. Şimdi benim kızımda bir şey yok, musallat yok. Varsa sendedir diyerek beni tersledi ve masadan sinirlenip ayrıldı. İlerleyen günlerde üst üste devamlı aynı kabusu görmeye başladım. Siyahlar içinde üç varlık yanıma geliyor. Bana kalın ve boğuk bir sesle "O kız bizim, onu bırakacaksın" diyordu. Artık evde de tuhaf olaylar olmaya başlamıştı. Eşyalar kayboluyor, camlar, aynalar kendi kendine kırılıyor, kapılar kendi kendine açılıp kapanıyordu. Her an korku içindeydik. Bir sabah annem kahvaltı hazırlamak için mutfağa girdiğinde havada porselen bir bardağın ters durduğuna şahitlik edince şoka girip bayılmıştı. Makineden yeni çıkmış temiz çamaşırların üzerinde devamlı çamur ve toprak vardı. Sıyırmanın eşiğine gelmiştik. Bardağı taşıran son nokta ise şöyle gerçekleşti. İzin günümdü. Evde oturuyordum. Site için birkaç resim hazırlamıştım. Ahmet abiye mail gönderdim. Ahmet abi telefonla beni arayarak bu resimler olmamış. Biraz daha gölge ver. Puntoları büyüt dedi. Tamam abi dedim. Seni bir süredir rüyamda görüyorum. Annen yanında olduğu için korkutmak istemedim. Bu yüzden de yüz yüzeyken konuşamadım. Sen iyi misin diye sordu. Ben de iyiyim, hayırdır abi dedim. Nasıl gördün beni rüyanda? Üç karanlık varlığın seni ayaklarından sürükleyerek bir mezara atmaya çalıştığını gördüm. Bu rüyayı önce önemsemedim ama birkaç gündür devamlı rüya tekrar edince senin halini merak ettim. Bak oğlum, sen benim oğlum gibisin, bunu biliyorsun. Sitede abuk subuk şeyler paylaşan çok insan var. Bunlara bakıp bir şeyler mi hazırladın dedim. Ben de şaşkınlıkla hayır abi, benim o tarz şeylerle ilgim yok. Sadece okuyorum, bilgi alıyorum. Ama işin aslı bir süredir bir kız arkadaşıma musallat olan varlıklar bana rahat vermiyor. Sana da önce anlatmak istedim ama rahatsızlık vermek istemedim dedim. Ahmet abi, oğlum kendine dikkat et. Sahiplenilmiş bir insanla yaşamak zordur. Sana da bulaşırlar, hayatın kayar. Böyle çok olaya şahit oldum. Bunun önlemini mutlaka al dedi. Tamam abi deyip telefonu kapattım. Bu esnada kız arkadaşım aramış. Telefonum meşgul çalınca da mesaj gönderdi. Beni kimlere anlatıyordun diye kısa bir mesaj telefonun ekranına düştü. Aradım. Sesi normalden kalındı. Telefonu açar açmaz herkese yaydığına memnun musun dedi. Donup kalmıştım. Senin benden kurtulmak için neler yaptığını biliyorum dedi ve telefonu yüzüme kapattı.
Birkaç gün sonra onu buluşmak için tekrar çağırdım. Buluşacağımız yere doğru giderken içimden Felak ve Nas surelerini okuyordum. Biraz yaklaşınca bir ağacın altında kafasını tutarak ağladığını fark ettim. Yanına yaklaşınca bana hızlıca bir tokat atarak neden sabahtan beri kafama vuruyorsun dedi. Ben de ne vurması, ben daha yeni geldim dedim. Anladım ki onun durumu gerçekten çok sıkıntılı. Ben de artık delirmek üzereydim. Ona açıkça her şeyi anlattım. Yaşadığım kabusları, ondaki musallatı A'dan Z'ye tek tek ifade ettim. Ama benim hasta olduğumu, acilen tedavi görmem gerektiğini, hatta şizofren olduğumu söyledi. Geçen gün telefonda sen de bunu itiraf ettin dedim. İtiraz ederek ben seninle günlerdir konuşmuyorum dedi. Telefondan çağrı kayıtlarını açtım. Gelen çağrı yoktu. Ne benim ne de onun telefonunda hiçbir kayıt onun beni aradığını doğrulamıyordu. Tüylerim ürperdi. Aslında o da kendinde bir musallat olduğunu açıkça biliyordu. Aslında bu yüzden bizim sitede takılıyordu. Ancak itiraf etmek istemiyordu ya da gerçekten haberi yoktu, bilemiyorum. Onu sessizce dinledikten sonra artık devam edemiyorum dedim ve ayrıldım. O günden bir hafta sonra kendi memleketimize döndük. Zaten annemin emekliliği dolmuştu. Annemin ve teyzemin birikimleriyle kendimize bir kafe açtık, işletmeye başladık. O günden sonra o kızı bir daha hiç görmedim. Kabuslar da tamamen bitti. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adresleri üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.